Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yapımı çok pratik, inanılmaz derecede lezzetli, muhteşem bir kahvaltılık tarifi hazırladım. Tarifimi sizlerin de mutlaka denemenizi tavsiye ederek hemen yapımına başlıyorum. Hamurum için ilk olarak 80 gram beyaz peyniri yoğurma kabımın içerisine aldım ve bir çatalla iyice eziyorum. Hem görünümü çok şık, hem sağlıklı, hem de çok lezzetli bir kahvaltılık tarifi hazırlıyorum. Bu tarifi ailecek yapacağınız hafta sonu kahvaltılarınıza hazırlayabileceğiniz gibi dilerseniz çay saatlerinize de hazırlayabilirsiniz. Beyaz peyniri iyice ezdikten sonra üzerine rendelemiş olduğum 80 gram kaşar peynirini ekledim. 1 çay bardağı süt ekledim ve 2 tane yumurta ekledim. Şimdi eklemiş olduğum bütün malzemeleri güzelce karıştırıyorum. Daha sonra üzerine olabildiğince küçük küçük doğramış olduğum 3 dal yeşil soğanı ekliyorum ve 5-6 dal maydanoz ekliyorum. Bu arada tarifimde kullanmış olduğum bütün malzemeleri ölçüleriyle birlikte videonun altındaki açıklama kısmına ekliyor olacağım. Dilerseniz oradan bakarak faydalanabilirsiniz. Yeşillikleri de ekledikten sonra şimdi üzerine önceden elemiş olduğum 3 su bardağı un ekledim. Unun üzerine 1 paket kabartma tozu, 1 çay kaşığı da tuzu ekledim ve yoğurmaya başladım. Tarifim tam ölçülüdür fakat bu tarifte yumurta kullandığımız için yumurtanın büyüklüğüne, küçüklüğüne göre, ununuzun markasına, kalitesine göre benim kullanmış olduğum un miktarından biraz daha fazla veya biraz daha az miktarda un kullanabilirsiniz. Kontrollü olmanızı tavsiye ederim. Ben hamuru şöyle kabaca toparladıktan sonra üzerine biraz daha un serpiştirerek yoğurmaya devam ediyorum. Sizler de tarifimi tam da buraya kadar izlediniz ve beğendiyseniz mutlaka beğen butonuna basmayı, küçük de olsa bir yorum yapmayı unutmayın lütfen. Beni hangi ülkeden, hangi şehirden izlediğinizi yorumlarda yazabilirsiniz. Gördüğüm zaman hemen dönüş sağlıyorum. Hamuru tezgahımın üzerine aldım. Biraz un serpiştirerek güzelce toparladım. Şimdi ortadan ikiye kesiyorum ve kesmiş olduğum hamur parçalarını yuvarlayarak bezeler haline getiriyorum. Hamurumuzda peynir kullandığımız için oldukça ele yapışan bir hamur oluyor. Bu tarifte hamuru toparlarken bol miktarda un kullanabilirsiniz. Bezeleri hazırladıktan sonra üzerine biraz un serpiştirdim ve bir tanesini kenara aldım. Diğer bezeyi de merdane ile açmaya başlıyorum. Zaten hamurumuzun dokusu oldukça yumuşacık bir kıvamda olduğu için bu aşamada kolaylıkla açılıyor. Herkes ama herkes bu tarifi evinde kolaylıkla hazırlayabilir.
Hamuru açarken yapışma olmaması için ara ara üzerine çok az miktarda un serpiştiriyorum ve pişireceğim tavanın boyutuna gelinceye kadar açmaya devam ediyorum. Hamuru düzgün bir yuvarlak halinde açtıktan sonra böyle bir aparat ile kesiyorum. Dilerseniz kesme işlemini bir ruletle veya bir bıçakla da yapabilirsiniz. Ben görünümünün daha şık olması için böyle bir alet ile kesmeyi tercih ettim. Üçgen şeklinde kesmiş olduğum hamur parçalarını şimdi birbirine değmeyecek şekilde bir tabağın içerisine alıyorum. Diğer bezeyi de aynı şekilde açıp hazırladıktan sonra artık pişirmeye başlayacağım. İnanın bu tarifin yapımı o kadar pratik ki ben video çekimi yaptığım halde hamuru yoğurup pişirmem toplamda bir saatimi bile almadı. Sizler daha kısa sürede hazırlayabilirsiniz. Tarifimi mutlaka ama mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Eminim ki denediğinizde çok çok beğeneceksiniz ve bir daha vazgeçemediğiniz tarifleriniz arasında olacaktır. Hemen hızlı bir şekilde ikinci bezeyi de açtım ve kestikten sonra tabağımın içerisine alarak pişirmek için ocağımın yanına götürüyorum. Tavayı ocağa aldım, yüksek ateşte altını açtım ve tavanın içerisine bol miktarda sıvı yağ ekliyorum. Yağ iyice ısındıktan sonra şimdi hamur parçalarını tavanın içerisine alıyorum. Bu hamuru kızartırken mutlaka yanmaz, yapışmaz ve tabanı kalın bir tava kullanmanızı tavsiye ederim. Bu sayede hamurun nar gibi güzel bir şekilde kızardığını göreceksiniz. Tariflerimi verirken bütün püf noktaları ile anlatmaya çalışıyorum. Fakat yine de aklınıza takılan bir nokta olursa bana yorumlar kısmında sorabilirsiniz. Gördüğüm zaman mutlaka dönüş sağlıyorum. Ayrıca dilerseniz kanalımdan birçok kahvaltılık tarifine ulaşabilirsiniz. Kahvaltılık tarifler, börek tarifleri, poğaça tarifleri, su böreği tarifi, kurabiye tarifleri, kete tarifleri ve aklıma gelmeyen birçok tarife kanalımdan ulaşabilirsiniz. Hamurların iki tarafını da güzelce kızarttıktan sonra şimdi yağın içerisinden alıyorum ve kalan hamurları da aynı şekilde kızartmaya devam ediyorum. Bütün hamurları güzelce kızarttıktan sonra şöyle servis tabağına aldım. Ne kadar muhteşem göründüğüne bakar mısınız? Gerçekten de çok lezzetli bir tarif. Sizler de tarifimi beğendiyseniz ve hala kanalıma abone değilseniz hemen şimdi abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bildirim zilini de açarsanız yeni paylaşmış olduğum tarifler anında sizlere bildirim olarak gelecektir.
Şimdi bir tanesini bölerek şöyle iç dokusunu da sizlere yakından göstermek istiyorum. İçerisinde kesinlikle hamurlaşma olmadı. Gözenekli bir şekilde pişti. Puf puf kabaran muhteşem bir kahvaltılık tarifi hazırladık. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun diyorum. Sizler de beğendiyseniz görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Burada bir güzel tarifin daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki tariflerimde görüşünceye dek sevgiyle kalın, hoşça kalın.